Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefonda volte nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Bunun için öncelikle tabii ki Xiaomi telefonunuzun ayarlar kısmına giriş yapmanız gerekiyor. Öncelikle bu bilgilendirmeyi sizlere sağlayalım. Buradan sim kartlar, mobil ağlar seçeneğine basıyorsunuz. Operatörün seçeneğini tıklayın. Ardından volte etkin seçeneğini aktif hale getiriyorsunuz. Sonra telefonunuzu yeniden başlatın. Bu adımlar sırasında e, ve e, yapmış olduğunuz işlemin akabinde daha kaliteli aramalar yapabilirsiniz. Yani artık e, dört G üzerinden e, arama, konuşma gibi işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Xiaomi telefonunuzda önemli olan husus ekrandaki aşamaları teker teker takip edebilmiş olmaktır. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Volte özelliği eğer e, telefonunuzda tabii ki bulunuyorsa bunu açabilirsiniz ve daha kaliteli görüşmeler yapabiliyorsunuz. Karşı tarafın e, volte kullanması görüşmenin kalitesini en üst seviyeye çıkaracaktır. Bu bilgiyi de paylaşalım sizlerle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.